Kelam dersinde mucize, olay görüyoruz ama hiçbirinin delili yok. Ne dersiniz?
Yani Peygamber Efendimizin göstermiş olduğu mucizelerinin hiçbirinin delili yok. Şimdi güzel bir konu bu. Burada tabii biraz epistemoloji bahsine, yani bilgi bahsine girmemiz gerekiyor. Öncelikle tabii bilginin tarifini bilmemiz gerekiyor. Bilgi dediğimiz şey nedir? Yani ilim nedir? Usul alimlerince, hani ilim ehlince, ilim dediğimiz şey gerekçelendirilebilen vakaya mutabık bilgidir. Buradaki gerekçelendirilebilme bölümü çok önemli. Yani örneğin şöyle söyleyeyim, bu gerekçelendirilmeyi uç taraftan misal vereyim ki anlayın. Şimdi mesela az önce Harun geldi, bizi aradı. Harun mahalleye girdiğinde bizi arasa dese ki hocam işte dernekte misiniz? Geliyorum. İşte sokağa girdim. Tamam dernekteyiz gel. Telefonu kapattık. Bir dakika geçmedi zil çaldı. Kim geldi? Gerekçelendirebilir misin bunu? Delillendirebilir misin? Ya işte az önce telefonla konuştum. Ama yüzde bir ihtimal bile olsa karşıdaki esnaf adam gelmiş olabilir, sokaktaki birisi olabilir, Bekir abi gelmiş olabilir. Yüzde sıfır nokta bir bile bir ihtimal olsa ve her ne kadar Ahmet abinin dediği doğru da olsa, hakikaten sen, Harun da gelmiş olsa bu bilgi ifade etmez. Bilginin de dereceleri var. Yani şek ifade etmesi, zan ifade etmesi, vehim ifade etmesi vesaire. Biz bilgi dediğimiz şey yüzde yüz gerekçelendirilebilen ve vakaya da mutabık olacak. Dolayısıyla yüzde bir bile bir ihtimal olsa orada bir başkasının gelmesine ihtimal olarak, her ne kadar senin söylediğin şey vakaya mutabık da olsa bu bilgi, bilgi midir? El cevap bilgi değildir. <clears throat> Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz ki bir şeyin bilgi olabilmesi için bahsetmiş olduğumuz o iki şart önemli. Bir, gerekçelendirilebilecek. İki, vakaya mutabık olacak. Hatta bu bizim için de bir ölçü olmalı hayat serencamı içerisinde. Nitekim bugün önüne gelen herkes her konu hakkında konuşabiliyor. Herkesin kendince bir fikri var. İşte karşıdaki insanın ne kadar alim olduğunu, ne kadar ilminin tutarlı olduğunu buradan anlayabiliriz. Hadi bakalım bu söylediğin şeyi bir gerekçelendir. Emin olun birçok insan bugün söylemiş olduğu şey gerekçelendirilemez. E gerekçelendirilemez. Her ne kadar senin bilgin vakaya mutabıksa da o bilgi değildir. O emanettir. Kulaktan doyma, dolma bir emanettir. Sen onu gerekçelendiremediğin takdirde bir değer ifade etmez. Bu da bizim için bir hayat kıstası olmalı. Bununla birlikte bilginin ne olduğunu anladık. Bu sefer bilgi yolları var. Esbabül ilim dediğimiz. Bunlar da üçtür. Bir, haber. Haber, haberi Resul veya mütevatir haber diye ikiye ayrılır. İki, akıl, bildiğimiz akıl. En temeli işte bugün buluğ çağı diye ifade ettiğimiz aklın en alt seviyesi ama artık iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edebilecek ve yaptıklarından mükellef olacak olan akıl. Yani ikinin dörtten küçük olduğunu, işte masanın ayağının masadan küçük olduğunu, dördün ikiden büyük olduğunu idrak edecek olan bir akıl. Bir de iyan diye veya havası selime diye tarif ettiğimiz beş duyu organı var. İşitmek, kokmak, koklamak, tatmak, duymak, gö- görmek, dokunmak. İşte toplam beş tane. Birini fazla saydım. Beş tane toplam. Yani bunlarla elde edilen bilgi bize gerçek bilgiyi ifade eder. Bizim burada mucize olaylarının bizim için ilim ifade etmesini konu edilen tarafı mütevatir haber. Yani haber dediğimiz Peygamber Efendimizin haberi de ayrı bir dal ama bizim burada ifade edeceğimiz nokta mütevatir haber.
Bir haberin de mütevatir olması için, yani kesinlik ifade etmesi için yine bunun da bir iki şartı var. Birincisi bu haber müşahedeye dayalı olacak. İkincisi bunu nakledenlerin sayısı sayılamayacak kadar çok olacak. Usul-i hadisteki şeyle karıştırmamak gerekiyor bunu. Usul-i hadiste de mütevatir haber var. Bu kelamda da bu şekilde bilgi bahsinde kabul ettiğimiz mütevatir haber var. İkisinin arasında ince bir fark var. <clears throat> Bir, hisse yani müşahedeye dayalı olacak. İkincisi sayısı bunu o kadar çok kişi aktaracak ki sayısı sayılamayacak kadar çok olacak. Mesela ne gibi? İşte bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi gibi. Şimdi biz bunu bizatihi gördük mü? Biz o zaman da yaşıyor muyduk? Yaşamıyorduk. Ama buna dair bir şüphemiz var mı? Yok. Neden? O kadar çok kişi bunu müşahede etmiş ve bu haberi o kadar çok kişi bize nakletmiş ki parmakla saysan sayılmıyor ve bunun hilafı da yok yani. Dolayısıyla bu ne yapıyor? Bizim için artık bir kesinlik ifade ediyor. Veya bugün işte adım Muhlis. Niye muhlis olduğuna dair veya benim adım Muhlis mi diye şüphe etmiyorsun. Niye? Kendini bildin bileli seni Muhlis diye isimlendirmişler. Veya anne ve babanın kim olduğuna dair şüphe etmiyorsun. Niye? Hayatında yaşadığın, seni tanıyan kim varsa herkes senin annenin babanın o olduğunu ikrar ediyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bu senin için bir kesinlik ifade ediyor. Yani on sekiz yaşına geldiğinde ya ben bir D N A testi yaptırayım veya işte ben kendi adımı araştırayım doğru mu değil mi diye bir şeye girmiyorsun. Mütevatir haber de bu şekilde kesinlik ifade eder bizim için. Ve burada kardeşin söylemiş olduğu bir delili yok. Delil yok derken mütevatir haber seviyesinde değil yani. Şimdi mucize hadiselerine baktığımızda örneğin işte ay yarma hadisesi olmuş. İşte ağaç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a doğru gitmiş. İşte taşlardan su gelmiş. İşte belki bir kişinin içecek, içeceği bir bardak suyu işte beş yüz kişi içmiş. Şimdi haddi zatında doğru bir ifade var orada. Şöyle ki tek tek, fert fert bu hadiseleri ele aldığımızda doğru bu haberlerin hiçbiri mütevatir seviyesine, yani kesin bilgi ifade edecek seviyede değil. Ama şöyle bir durum var. Yani örneğin rakamları afaki olarak söylüyorum. İşte beş yüz kişi diyor ki rakamlara takılmayın. İşte biz Peygamber Efendimizin ayı yarma hadisesine şahit olduk. iki yüz kişi diyor ki işte biz yanındaydık, ağaç ona yürüdü. İşte elli kişi diyor ki işte bir kişinin içemeyeceği sütü biz elli kişi içtik. Her ne kadar fert fert bu olaylar işte elli kişi, yüz kişi, iki yüz kişi söylemesi <clears throat> mütevatir haber kesin bilgi derecesine ulaşmasa da topyekünden biz şunu anlıyoruz. Yani beş yüz kişi bir mucizeyi söylüyor. Orada beş yüz kişi bir mucize, başka bir mucize. Burada beş yüz kişi bir mucize. Totale baktığımızda sayılamayacak kadar çok kişi Peygamber Efendimiz yani Hazreti Muhammed diye bir zat var ve bu zatın elinden harikulade olaylar gerçekleşiyor. Bununla ittifak oluyor ve bu sayı sayılamayacak kadar çok. Mucize olgusu topyekün olarak mütevatirlik, kesinlik bilgisi ifade ediyor. Bunun inkarı söz konusu değil. Aynı az önce bunu inkar edecek olan adam adını da inkar etmesi gerekir. Anne babasını da inkar etmesi gerekir. Fatih Sultan Mehmet'in de İstanbul'u fethettiğini inkar etmesi gerekir. Neden? Fert fert değil, genel itibariyle baktığımız takdirde böyle bir şeyin Peygamber Efendimizin elinden sadır olduğunu görmüş oluyoruz. Ama dediği gibi tek tek baktığımızda evet haberi ahadda kalabilir, mütevatir haber seviyesine ulaşmamış olabilir ama haddi zatında topyeküne baktığımızda bu mütevatir haber seviyesine ulaşıyor. Bu haberlerin de tek tek mütevatir seviyesine ulaşmamasında da yine bir makullük var.
Aklen, akıl buna imkan veriyor. O da şundan dolayı. Yani şimdi bugün iletişim çağındayız. Dünyanın öbür ucunda işte bir taş düşse bizim mahallede deprem oluyor. Yani internet vesilesiyle, işte telefonlar vesilesiyle birçok iletişim kanalı var. Ama Peygamber Efendimizin zamanında böyle güçlü bir iletişim zamanı yok. Netice itibariyle bin dört yüz yıl küsur öncesinden başlıyoruz. Nüfus bu kadar kalabalık değil, iletişim ağı bu kadar kuvvetli değil. Bir de her hadiseye şahit olup da nakletmeyen insanlar da çok. Yani bugün işte sen yoldan giderken bir X bir olay yaşamışsındır ama sen onu işte böyle anlatmaya şey yapmamışsındır, tenezzül etmemişsin. Hani bu onu küçük gördüğünden, önemsemediğinden, inkar ettiğinden değil. Yani dikkatini çekmemiştir veya çok fazla görmüşsündür, müşahede etmişsindir. Artık sana olağan gelmeye başlamıştır. Onun için bunu anlatma gereği duymamışsındır. Dolayısıyla bu da o sayıyı azaltır. Bu açıdan da baktığında fert fert hadiselerin bu seviyeye, mütevatir seviyesine ulaşmaması makul. Ama onun haricinde mucize olgusu, Peygamber Efendimizin mucize gösteren bir zat olması bu mütevatir seviyesindedir. Artı bir bilgi olarak söyleyeyim. Mesela bir insan peygamberlik iddiasında olsa, yalancı bir peygamber olsa bir adam, peygamberlik iddiası olsa mucize gösteremez. Mucize gösterebilen, yani işte keramet diyebileceğimiz bir hadise gösteren bir insan da peygamberlik iddiasında bulunamaz. Çünkü Allah peygamberleri mucizeyle desteklemiştir. Peygamber olmayan yalancı birisini mucizeyle desteklemiş olsa o zaman kulun mükellefiyetinden, onun takatinden düşecek bir durum söz konusu olurdu. Onun için Allah yalancı peygamberlerin hiçbirine bir mucize vermemiştir. Hatırlayın mesela birçok peygamber diye çıktı tarihte. İşte biri mesela kör, şey şaşı geliyor mesela. Peygamberlik iddiası var adamın. O kezzap, Müseylemetül Kezzap herhalde. Tükürüğünü sürüyor adam gözüne, adam kör oluyor. İşte su, kuyuya bir şey oluyor mesela. Hani şu kuyuya bir okuda bir şey yapıyor, bir şey okuyor, bir şey yapıyor kuyuya. Kuyu çamurlaşıyor, zehirleşiyor, içilmez hale geliyor falan böyle. Yani yalancı peygamberlerin, peygamberlik iddiasında olan hiçbir kimsenin böyle keramet gibi, mucize gibi harikulade bir olay gösterememiştir. Allah onlara o fırsatı vermez yani.